Sevgili izleyenler, havasından suyundan mı yoksa yöresel şartlarından mıdır bilinmez ama Trabzon insanının biraz agresif olduğu söylenir. Bizler de agresif misiniz yoksa değil misiniz sorusunu şimdi sokaklarda soracağız. Bakalım kimler agresif, kimler değil?
Hem de nasıl? Bomba gibi.
Bomba gibi.
Ha.
Neden agresifsin?
Neden mi? Rahatsızım. Şeker yükseliyor altı yüz seksene. Önüme geleni katarım, kovalarım. bin dokuz yüz doksan birden sonra Rus karıları geldikten sonra değişmiştir. Hepsi Alaaddin Çakıcı, Sedat Peker. Anladın?
Peki buradan agresif olanlara bir seslen, bir mesaj ver.
Beyefendilikten şaşmasınlar. Uslu uslu işlerini takip etsinler. Evine ekmek getirsinler. Ondan sonra e, arkadaş iyi geçinsinler. İnsanlarla kavga etmesinler. seksen öncesini biz yaşadık. Hepsini biliyorum. İyi bir ülkücüyüm. Türkücü falan değilim ha. Devlet Bahçeli de sevmem.
Evet.
Anladın mı?
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kardeşim teşekkür ederim.
Trabzon insanı sence neden agresif?
Neden mi agresif? Lahana yediği için herhalde.
Lahana, lahana ne yapıyor? Agresifleştiriyor mu?
Agresiflik yapıyor herhalde. <laughs> Bazı müşterilere sinirleniyoruz tabii.
O zaman buradan agresif olanlara neler söylemek istersin?
Vallahi arkadaşlar sinirlerinize hakim olun. Kaza yapmayın, kazaya da kurban gitmeyin. Şşt, şşt, sakin ol, sinirlerine hakim ol.
İnsanlardan ya.
İnsanlardan.
Hayattan.
Hayattan.
Her şeyden agresif.
Sen agresif misin mesela?
Ne demek yani? Burada herkes. Şimdi ne oluyor? Karadeniz insanı normal olmaz. Hep agresif olur.
Agresif.
Agresif. Nereye gitsen her yerde. Türkiye'nin her yerinde, dünyanın her yerinde yani.
Peki seni en fazla ne sinirlendirir?
İnsanlar da
İnsanlar ne yapıyorlar ama mesela?
İnsanlar. Yuvarlanan geliyor buraya kardeşim. Nerede bir tane bir tane akıllı yok şu bunu yayınlamıyor. <laughs> Bir tane akıllı yok. Yuvarlanan hep yanımıza geliyor.
Trabzon insanı neden agresif?
Fazla şey mısır yemekten <laughs> agresif. Ondan başka neden olur? O
Niye mısır sinirlendiriyor mu insanı? Agresifleştiriyor.
sinirlendirir. Vücudun metabolizmasını mısır bozuyor. İşte ondan sinirli hale gelmişiz.
Nereden bunu öğrendiniz? Nereden bir araştırmaya var, bu kanıya vardınız?
Böyle söylermiş, söylerdi büyüklerimiz.
Mısır yenince sinirleniyorsun.
Evet.
Sen öyle oluyor musun mesela?
Biz eskiden çocuktuk hep mısırla büyüdük. Onun için bizde sinir var.
Trabzon insanı neden agresif?
Trabzon insanının kanında var.
Kanında var.
Mesela niye agresif? Maddiyat kötü, millet işsiz.
İşsizlik.
Mesela e, genç kesim izliyor mesela böyle dizileri, kötü örnek oluyor.
Ya bizim insanımız böyle çabuk etkileniyor böyle şeylerden.
Dizilerden.
Aksiyonlardan, filmlerden, evet.
Ondan sonra diziden sonra sokağa çıkıyorlar.
Aynen öyle. Sokağa çıkan işte ne bileyim buralara çıkan kendini şey sanıyor böyle. Agresif, omuz atmalar.
Peki e, sen agresif misin?
Ben çok agresif bir insan değilim. Ee, gayet mütevazi, sempatik, hani agresif insanlar da sakinleştiren bir yapım var.
Evet.
Evet.
Peki buradan agresif olanlara bir seslen, neler söylemek istersin?
Sakin olun, sabırlı olun. Ha, çok da şey yaparsanız önüne geleni dövün yani diyeyim.
Üç sebebi var bunun. Havası, suyu, bir de Trabzonspor.
Trabzon.
Aynen.
Havasından etkileniyor mu mesela Trabzon insanı?
Etkilenir.
Niye etkileniyor?
Yani havamız belli olmuyor ki. Sabah güneşli, kısa kollan geliyorsun. Ondan sonra öğleden sonra yağmur, akşam Allah'tan kar yağmay. Havası, suyu, bir de Trabzonspor büyük etkin.
Trabzon insanının agresifliği tamamıyla birbirimizi anlamadığımızdan dolayı kaynaklanıyor. Kesinlikle. Ben A diyorum, sen B anlıyorsun. Bundan dolayı agresif oluyor adam. Nasıl beni anlamaz, nasıl bu şekil olur diye agresif oluyoruz ister istemez.
Zorluk çekiyor musun bu konuda?
Yani ben genelde çekiyoruz.
Esnaf olarak.
Mesela biraz önce bir müşteri bize neden işte ben müşteri değil miyim falan gibilerinde. Halbuki onunla alakası yok yani olayın. Kesin.
Ne yaptınız mesela siz o?
Hiçbir şey cevap vermedik. Cevap vermemek en iyisi. Cevap verirsen eğer sıkıntı olur.
Niye böyle bir şey söyledi müşteri?
Neden böyle bir şey söyledik? Biz bir şey söylemedik aslında kendi kendine yani.
Yok, müşteri neden böyle bir şey tepki koydu?
İşte anlayamadık. Yani tamamıyla anlaşılmamazlıktan dolayı zaten kaynaklandı ya.